Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım, güzel geçsin haftamız hepiniz için. Evet, e, Terazi burcu ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili teraziler. Sanki şu duygu içerisindesiniz gibi açarken onu hissettim. Böyle e, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Hani ortada şey de yok. Hani kötü bir durum da yok. Ama böyle hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Çalışıyorsanız belki iş, işe gitmek istemiyorsunuz. E, yani e, çok şeysiniz ya, böyle hani bir sıkıntı var içinizde ama adı konulmamış bir sıkıntı. Yani şey, bir şey de olacak anlamında ya da olmuş anlamında söylemiyorum. Yani böyle gereksiz sıkıntılar var iç, içinizde. Belki de e, hani e, şöyle nazar enerjisi de olabilir, bilmiyorum. İstiyorsanız hani e, biliyorsanız tabii ki e, hani Felak Nas e, okuyun. Ayetel Kürsi okuyun. Çünkü bir sanki üzerinizde bir ağırlık varmış gibi. Belki de bazılarınız için hakikaten böyle bir şey vardır. Çok sorumluluk almışsınızdır. Bir takım e, şeylerin altına girmişsinizdir. Sorumlulukların, yoğun iş temposu ya da işte yoğun ev hayatı içinde işte çocuk falan. Belki böyle bir şeyden dolayı olan arkadaşlar da vardır ama bir kısmınızda da sanki böyle işte yani niye böyle durup durup böyle içiniz sıkılıyormuş gibi geldi. Ee, eğer hiçbir şey yokken hani bu duyguyu hissediyorsanız bir şey olacağı anlamında değil. Sanki e, böyle bir e, biraz da bir şeylerin e, etkisi altında olabilirsiniz. Yani dışarıdan aldığınız negatif şeylerin etkisi altında olabilirsiniz. Hanenize gelecek olan e, birisi var ve size bir e, bir kısmetle, bir para ya da bir paketle geliyor. Yani hanenize doğru birisi adım atmış. Yani bu birkaç e, gün ya da bu hafta içinde ge- gelecek ve bir şeyler getiriyor. Ya bir haber getiriyor. İşte bak e, işte belki de hani gittiğini bildiğiniz biri olabilir. Yani bir şey için gitmiştir. Haneden biri bir amaç için gitmiştir. Onunla ilgili gelip size açıklama yapabilir. Ya da işte bir para para girişi olabilir veya bir haber olabilir. Böyle bir durum var. Bir buket çok güzel bir çiçek çıkmış. Yani sevinçli güzel olaylarınız var aslında. Ee, belki de hani bu sıkıntılarınız da bunlarla gidecek olabilir. Bu alacağınız güzel haberle gidecek olabilir.
Bir e, terazi burcuysanız ve çocuğunuz varsa, küçük ama bebekten bahsediyorum, yani küçük bir çocuk. E, sanki çocuğunuzla ilgili bir sıkıntınız var. Belki küçük sağlık sorunu var işte ya da işte e, bir takım huzursuzluğu var. Bebe, yani çocuğunuzla ilgili bir sıkıntı da olabilir içinizde. Sanki böyle bir onunla ilgili bir uğraş da veriyorsunuz. Bir e, bir sağlık sorunu olabilir. İyi harfli birinden haber alacaksınız. Ya hiç çocuk olmayıp isteyen teraziler varsa sanki bir hamilelik haberi alınacak. İşte belki de hani bir e, ileri yaştaki bir terazi burcuysanız çocuklarınız varsa işte, iş, <laughs> çocuklarınız varsa çocuklarınızın hani torun müjdesi gelebilir size. E, bir tarafta da hamile birisi var, onu söyleyebilirim yani. Belki siz istiyorsanız ya da işte bu şeydesiniz ya da işte torununuz, işte yeğeniniz ama böyle e, biraz hani e, bununla ilgili sıkıntı yapan biri olabilir ya da işte tedavi görüyor olabilir veya e, işte çok istekli olmayabilir. Bu tarafı da var sanki. Yani böyle hamile olan kişinin biraz böyle boynu bükük gibi geldi ya da belki evliliğinde bir takım problemler de olabilir. Sanki böyle hamile biri var ama böyle boynunu bükmüş. Ee, yani bir şey düşünüyor ya da bir şeye takılmış ve kalmış sanki. Ee, güzel haberleriniz var. Dediğim gibi göz aydınlığınız var. Yani bu bence bu sıkıntı sizin içinizdeki bir sıkıntı. Yani içinizde büyüttüğünüz bir sıkıntı ya da işte kuruntu mu yapıyorsunuz? Belki hani kafanıza kurup bunu içinizde büyütüyor da olabilirsiniz. Çok güzel bir kısmet var. Aa, bir birinin ee, belki iş, belki okul hayatında büyüme, gelişme ve yükselme durumu var. Hani kademe atlıyor birisi böyle bir kısmetle ve bu bunun için bir çaba harcamış ama. Yani işte yükselmek için bir takım çabalar harcamış, senelerini geçirmiş veya işte okul hayatı için çalışmış, kazanmıştı, belki mezun olacak. Yani böyle evet ben artık mesleğimi ya da işte başarımı, mesleğimi elime aldım, başarımı artık hak ettim, başarımın karşılığını alıyorum diyecek. Ve bu güzel bir şeyle gelecek size. Hanenize gelen birisi bu. Bu demin dediğim kişi değil, bu farklı birisi.
Hani siz de olabilirsiniz. Gelip bunun müjdesini paylaşabilirsiniz. İşinizde bir terfi olabilir, bir yükselme olabilir. Böyle bir durum var. Gerçekten üzerinize çok fazla böyle göz mü var, nazar mı var böyle ya da merak ediliyor olabilirsiniz. Böyle veya işte bir şeyler hayatınızda e, yolunda gidiyordur. İşte çekemeyen insanlar mı var? Yani her yolunda gidenler hani mutlaka hani bir taraf birilerinin tarafından çekememezlik görmez mutlaka ama hani e, şey olabilir. Böyle insanlar var çevrenizde belki de ya da işte en yakında yakınızdaki biri bile böyle olabilir yani. Bunun farkında olmayabilirsiniz. Belki de hani farkındasınız ama mecburen görüşüyorsunuz. Belki aile, akraba, işte komşu neyse bu. Sanki böyle bir, üzerinize böyle gözler var. Hanenizde de olabilir, sizinle ilgili de olabilir. Yani bu biraz da böyle bir sıkıntının şeyi de o sanki. Biraz göz var üzerinizde. Ama başarı var. Gerçekten bir başarı. Yani bu nasıl oldu denilecek kadar bir şey bu. Yani hani hayatınızda güzel bir gelişme olacak. Yani sizin ya da ailenizden birinin hayatında böyle bir gelişme, bir e, hani sınıf atlama gibi bir şey düşünün. Sanki böyle işte e, iş yerinde bir terfi alabilir, işte onunla birlikte para durumu da gelişebilir veya işte bir konuda bir başarı elde edilebilir. Böyle bir durum söz konusu. Altılı bir zamanda altı, beş, altmış beş rakamı çıkmış size. Ama gerçekten çok güzel gelişmeler var hanenizde. Hanede bir mutluluk var. Yani bir haber duyulacak, bir haber gelecek. Bunu dediğim gibi birisi gelip getirecek veya o kişiden direkt alacaksınız. Hani ha, ama haneye biri adım atmış. Öyle bir sevinç var. Bir tarafta da böyle bir kutlama var. Hani böyle e, sevinç sevinç çığlıkları atılacak gibi. Böyle hatta üç kişi böyle havalara zıplıyormuş gibi. Böyle güzel bir şey var ya. Harika bir kutlama, bir haber.
Bu birilerine de söylenecek ama işte bak, yani duyulacak bir, bir güzel bir şey zaten duyulacak e, insanlar tarafından ve kutlama var sevgili teraziler. Umarım güzel bir hafta olsun. Gerçekten e, tabak harika. Bu da sizin haneniz, müthiş. E, güzel gelişmeler var. Çok güzel. Evet, haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.